Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yanımda tek arkadaşım olan Yusa var. Brawl Stars'ı hatırlarsanız. Kendisi geldi Allah'a şükür. Şöyle göstereyim, mesajlaştık. Ona hediyelerimi verdim. Kendime zırh yapmıştım ben video dışı. TNT'lerim falan bitti. Evet, Yusa şey yapıyor. Bir ona <laughs> ya twerk atıyor. Bir şey diyeyim ona. Baraja botunu çıkararak gir. Botunu K. Evet. Gezdireceğiz Yusa'yı. Gel derim. İlk olarak ona hoş geldin yazdım. Geliyor musun? Geliyor. Allah. Buradan ben korkuyorum biraz. Gel şimdi. Evet arkadaşlar. Ne zaman gelir? Onlarla küsüm yazayım. Küsüm. Evet şimdi o kavga ettik. Bu 5. bölüm bu arada. Tik. Tamam. Büyü masası falan var orada. Çiftliğim var. Ben atımı öldürdüm bu arada. Yazmış. Hırsızlık yapmak var bu arada. Bak şimdi ona ne göstereceğim. Şu 48 altınım var. Onları da koydum.
Neyse. Fakir falan dedin hani. Bunlar fakir zaten, biz değiliz. Burası bu ne lan? Evet. Oh! Of. Ya videoları izlemiş, gizli bir yer gördüm diyor. Nere dedim. Allah, Creeper geliyor. Şş, gidiyor bak. Nereye lan? Manyak ya. Eşyalarımı verdim ona, ben set falan yaptım. Takasa girmiştik. Şey, ana klandaki başkan izin vermedi takasa. Böyle kaldı, bunlara vereyim dedim. Gel gel. Ne yapıyorsun manyak? Göstereceğim. Ah ah. Orta. Ya göstereceğim yazdım. Ya ananız. Adamın evinin ne suçu vardı ya. Bana niye vuruyorsun? Adam yanında. <laughs> Bu ne? Ya yağmur var. 3 tane var diyeyim. Oo! Al. Al Berk'in zırhlarını. Al.
<laughs> Maşallah. Uy uy Allah için. Beni mi öldüreceksin? Ne yapacağım manyak? Allah. Buradan <laughs> bakayım nasıl. Kodlama biliyor musun? Yok. Neredesin? Gel buraya. Beko senin evini paramparça edeceğim kanka. Atınla köpeği nerede bakalım? Öldürdüm de neyse o kadar bir şey olmaz. En azından evlerinizi düzelttim. Ah! Düşüyordum tekrar. Çık hadi. Ah! Yine öldüm ben. <laughs> Lan o setli zombi geliyor. Gel gel. <laughs> Çıkar. Aha aşağıda da olacak. <laughs> Gel Allah için gel ya, burayı açtım. <laughs> Hala gel. Bir daha. <laughs> Ulan. Gel gel açtım burayı. Heh, çıktı gel. Şimdi şuradan bir daha düşersen var ya gülme krizinden geberirim. Gel. Takip et lan. Gel lan. Şş, alo. Ee, nereydi lan ora? Bura bir yer. Ah, bura. Neresi? Oğlum nereydi? Allah unuttum yerini. Şurada bir yer değil mi? Ha, bura.
Aa! Ne yazıyor lan? Bu ne la yeni? Yo. Yok hemen hangisi bir şey ananı satayım. Dur bile oğlum. Bakın şimdi ben Yusa'ya ne yapacağım? Neyse sen takıl diyeceğim. İşte sen takıl. Tak. Yaratıcı alan mı? Hepsi emek. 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 Heh. Tamam. Ben şimdi Yusa'yı ne yapacağım? Şimdi ilk olarak benim envanterimde TNT var mı? <laughs> Aa, burada varmış. Neyse normalmiş gibi davranacağım. Ağaç falan keseceğim böyle. Bir basamak yapayım. Crafting table yaptım. Normal gibi her şeyi. Bu video üzerinde ne diyeceğini çok merak ediyorum. Nerede bakayım bu? Ha burada. Neyse ben gidiyorum ya. Küstüm ben Yusuf'a. Gelmiyorsun lan değil mi? Aman bak. Neyse ben gireyim içeri. Çaktırmadan. Aga Yusa geliyor. Ah! Yakın şu an. Ölmem lazım acil. Atlayayım.
Burayı kim böyle yaptı? <laughs> Şeytanım lan ben. Şeytanın aklına gelmez bunlar. Ben basayım da tuza. <laughs> Ne diyeceğini çok merak ediyorum. Yanımda şeyi bulunduracağım bu arada. Kalkanımı. Patlarım falan. Haydi kardeş. Eve gitsene bir. Eve git. Sen ne bir sürprizim var. Sürpriz. Gidiyor. Çık üst kata. Gel gel gel. Üst katta. <laughs> Çok komik. Patladı. Oğlum biz burayı nasıl düzelteceğiz ya? <laughs> Neyse bu neyse sen neyse sen villa ya git. Neyse sen ne yapıyorsun lan? Burada ben yaşarım. Bak şimdi ne yapacağım? <laughs> Gel. Al.
Okay. Bak şimdi ben bunu nasıl da atıyorum ha. Merhaba köylü. Hadi korktun mu lan? TNT. Lan bina patladı da neyse. <laughs> İnsanın <laughs> tepkisi çok komikti ya. Bir anda bu ne? Bu ne şimdi? <laughs> Işınla mi? Çık ya. Çık. Hileye. Le. Oğlum TP'leme işte ya. Vallahi neyse. Şimdi yaratıcıyı falan alır. Ben bunun operatörlüğünü alayım en iyisi. Şuraya. Tamam. Başla lan. Gel gel. Nerede lan bu? Gel lan. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Korkak. Hadi. Hadi. Hadi korkuyor arkadaşlar. Çok korkak ya Yusa. Oğlum bu ne bir korkaklık. Allah mı? Manyak. Ev patlatıyor ya. Patlatma, düzelecek. Ananız. Patlatma. Düzelecek. Olsun olsun, alışacak. Ben bunu iyi bir yağmalarım. Ya gel ya burada. Ber senin de yapacağın gizli bölmeyi isteyeyim tövbe.
Aa, yatakları kırmış lan manyak. Neyse, yine merdiven yaptım. Nerede lan bu korkak? Oğlum ev diye bir şey kalmamış ki. Oğlum benim burada eşyalarım vardı. Ananı satayım. Bu odayı yıkıyorum o zaman ya, neyse. Olsun. Tek arkadaşım. Gel gel, seni bulayım ben var ya. Öldüreceğim. Gel, gel. <laughs> Sıkıntı kardeş. Gel gel gel. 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 Başla demiş bir de. Bekle sen. Sen sakin ol bak şimdi. Azatlara taktiğini yapacağım. Yani azatlara yaptığım taktiği yapacağım ona. Uçma bir. Az siktir. <laughs> Benim kalkanı takmış ya manyak. İki yiyor lan. Ne oldu lan Yusa? Hop. Ananı satayım. Oh. Bak bak. Şerefsiz seni var ya. Neyse sen gel bakayım buraya. Ben setimi giyerim. Aynı şeyi bana yapacaksın değil mi? Neredesin? Gidiyor. Gidiyor. Anasını. Ya sen niye böyle birisin? Manyak. Hayır! Hayır! Oğlum kuzenimin evi. Kuzenimin yapma.
Senin var ya ben. Ne oldu lan? Hop hop hoppa hoppa hop bam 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 bam. Ağlıyor arkadaşlar ya. <laughs> Neyse ben burayı düzeltirim, Allah'tan çok patlamadı da. Oğlum, aşağısı falan patlamadı değil mi? Başka bir yer patlamadı. Ne oluyor oğlum? 4 zombiyle bir savaşıyorum. Oğlum siz nesiniz lan? Azat buradan kusura bakma ya. Manyak biraz bu. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Lan! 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 <laughs> Patlıyordum. Yusa bu videoyu izlediğinde var ya, kovulmuş olabilirsin. Bak böyle kurallara uymazsan kovulursun. Kurallara uy. Bana ne vuruyor? Allah senin belanı versin zombi. Şuradan sen kurallara uy. Patlatma. Neredesin bu sefer ya? Oğlum bu nerede lan? Haritadan mı kaçtın? Harbi yeni seriye başlayalım. Neyse arkadaşlar hadi o da bu final olsun hadi o zaman. Şurada gel yanıma. Ya gelme. Evet arkadaşlar. Serinin finali ilk olarak onu söyleyeyim. Yusa kendisi 5. bölüme eşlik etmiş oldu. Yeni serimizde şey yaparız. Yusa ile başlarız. Bu seride çünkü Azat'ın evleri falan var. Ben Azat'larla küs olduğum için hem buralar falan patladı. Ben belki ara sıra kendim oynarım ama bilmem. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve son olarak bay bay.